Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 23 Aralık Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Son haftalarda üst üste Bitcoin alımları yaparak finans dünyasının ilgisini çeken MicroStrategy şirketi bugünden itibaren Nasdaq 100 endeksinde yer almaya başlayacak. Nasdaq borsasının en büyük 100 şirketiyle birlikte işlem görecek olan firma, bu sayede endekse yatırım yapan yatırımcıların dolaylı yoldan Bitcoin'e erişmesini de sağlayacak. Şirket CEO'su Michael Saylor da ayrıca son dönemde her pazar paylaştığı nokta grafiğini dün de tweet attı. Bu kez yeşil değil, turuncu nokta grafiği olarak paylaşım yapan Saylor, yine pazartesi günü için alım mesajı verdi. Michael Saylor, Jeff Bezos'a da Bitcoin alma tavsiyesinde bulundu. ABD medyasının Jeff Bezos'un 28 Aralık'taki düğününde 600 milyon dolar harcayacağını iddia etmesinin ardından Saylor da bu haberler hakkında yorum yaptı. Bezos, X hesabından iddiaları reddeden bir tweet atarken Saylor da bu tweetin altına 600 milyon dolarla çok fazla Bitcoin alınır yazdı. Bezos ise bu tweet'e cevap vermedi. Kripto dünyasının eski borsalarından Bitstamp'in X hesabından dün XRP gelecek sene tarih yazacak tweet'i atıldı. Konuyla ilgili herhangi bir detay verilmezken tweet'in yeni açılacak kaldıraçlı işlem platformuyla alakalı olabileceği belirtiliyor. Hatta bu platformun XRP Ledger üzerinde yer alacağı da öne sürülüyor. Bitstamp'i satın alması beklenen Robinhood da ABD seçimlerinin ardından XRP listelemesini duyurmuştu. Geçtiğimiz haftalarda Beyaz Saray'ın kripto ve yapay zeka sorumlusu olarak David Sachs'ı seçen Donald Trump, Kripto Konsey Başkanı'nı da açıkladı. Resmi adı Dijital Varlıklar için Başkanlık Danışmanlar Konseyi olan komisyonun başına eski bir sporcu olan Bo Hines getirildi. Hines, Sachs'e bağlı çalışacak ve ona rapor verecek. Açıklamayı Truth Social üzerinden yapan Trump, Hines ve Sachs kripto endüstrisinin gelişimi için çalışacak dedi. Yaz aylarında yaptığı Apple ve Bank of America satışlarıyla çok konuşulan ünlü dolar milyarderi yatırımcı Warren Buffett önemli hisse alımları yaptı. Buffett'ın sahibi olduğu Berkshire Hathaway şirketi, enerji firması Occidental Petroleum, yayın platformu SiriusXM ve internet altyapı firması VeriSign alımları yaptı. Alımlar için toplamda 560 milyon dolar harcandı. Alımların piyasa düşüşlerinin yaşandığı salı, çarşamba ve perşembe günleri yapılması da dikkat çekti. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.